Yani şöyle fotoğraf alayım. Tam çek hemen içine. Bundan da yakın plandan biraz.
Kiralık ev için aramıştım da size.
Hı, buyurun.
Mülakatla kiraya veriyordunuz, doğru mu?
E, kirayı ben, ben vermiyorum. Benim dayımın e, damadı veriyor da o da e, dün mü önceki gün mü herhalde şey yapmış ilanı kaldırmış zaten.
Anladım. Peki mülakattan mülakat için nasıl görüşebilirim?
E, o 850 ile aradığınız bir numara vardı ya. Aradınız mı onu bilmiyorum.
Hayır, aramadım.
Sayfasında. Oradan ulaşım, ulaşım sağlıyorlar zaten ona.
Peki mülakattan ne kastettiğinizi öğrenebilir miyim sorularınızı falan?
Kendisi. Ya şimdi şey e, demek istediğim şu. Herkese hani evi e, vermek istemiyor.
Şartlar gerekiyor.
Aynen yani
Şartlar neler peki?
e, durumu iyi olanlara tarzında.
Şu anda mahallenizde bir ev kiraya verilecek. Üç katlı bir binanın ikinci katı ve mülakatla verilecek. Daha önce hiç böyle bir şey duydunuz mu?
Daha ilk defa diyorum, sizden duyuyorum. Öyle olunca zaten geldim hangi evmiş diye merak ettim. Doğrusu şaşırdım. Ee, tabii insanlar bu aralar e, ev sahipleri de kiracılar da mağdur oluyorlar. Birbirlerinden şikayetçi. Ben onlara hak veriyorum ama böyle mülakatla veya ne bileyim genel, genel kültür sorusu falan mı soracaklar ki?
Ya muhtarım biz görüştüğümüzde kendileri genelde ekonomiye dayalı sorular soruyormuş ama diğer sorular hakkında bilgi vermediler ve mülakat sonucunda 31 Mayıs'ta açıklayacaklarmış.
Valla çok enteresan bilmiyorum. Yeni duydum. Ee, sonucu da merak ediyorum. Bu arkadaşımız kimse hatta ben de araştırayım bir. Ee, Yani burada bir emlakçı birine verirse veya güvendiği apartman sakinlerinden biri dese ki yani sizin oturabileceğiniz, anlaşabileceğiniz birisine verin. Benim kabulüm dese anlarım da bir de yurt dışında diyorsunuz.
Evet.
Onu hiç anlamadım. Bilmiyorum bakalım görelim.